Evet arkadaşlar, yeni bir YouTube videosunda daha birlikteyiz. Videoya geçmeden hemen önce bu videonun çekilmesine katkıları bulunan fifa coins nokta com'a çok teşekkürler. Siz de bu siteye girip güvenli bir şekilde coin alıp kadronuzu güçlendirebilirsiniz. Kod Kaplan'ı kullanarak indirimlerden yararlanabilirsiniz ve Twitch kanalımızda fifa coins nokta com sponsorluğundaki çekilişlerden bedava FIFA coinler kazanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yeni bir YouTube videosunda daha birlikteyiz. Ee, bu YouTube serisinde FIFA yirmi ikinin en iyi oyuncularını inceleyeceğiz. Oyun tarzını anlamaya çalışacağız. Bizden neleri daha iyi yapıyorlar, bizim nasıl onlardan bir şeyler, e, kopyalayabileceğimizi göreceğiz ve maçlarını analiz edeceğiz arkadaşlar. Belki de en iyisiyle başlamak gerekiyor. Anders geçen sene çok incelemesini çekmiştik zaten. İlgi de görmüştü, güzel. Ee, şu anda altıda altı gidiyor olması lazım. yüz yirmide yüz yirmi. Ee, Anders Vejrgang şu an yine namağlup devam ediyor FUT Champions'da çılgın, e, serisine ve şu an kadrosuna hızlıca bir bakıp artık, e, maçını izleyeceğiz. E, video beğenip kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi çok standart bir savunma. E, Marquinhos veya Kimpembe kadrosuna uyuyor ama direkt oraya Maldini'yi çakmış baba. Yakışmış da. Marquinhos olmuyor da Kimpembe oluyor galiba. Aynen, Kimpembe oluyordu kadrosuna ama o direkt Maldini'yi yapıştırmış. E, Varane, Hakimi. E, canlı yayınında izleyeceğiz maçı. Theo zaten çok standart bir savunma. Fofana seviyorum görmeyi orada. E bu da da Neymar, Mbappe. Hani Neymar'ı kullanması ilginç ama inform Neymar. Hani çok popüler değil bu sene ama kullanılıyor. Hani yanlış görmüyorsam mesela Cristiano Ronaldo da uyuyor kadrosuna ama o Neymar'ı tercih ediyor her zamanki gibi. E, geçen seneden belki de kalan alışkanlığı. Zaten Brezilya Ronaldo Eusebio canavar. Büyük ihtimalle hani kanat gibi oynatıyor onları da dört dört ikide. Evet, güzel bir kadro, keyifli bir kadro olmuş. İstiyorsanız çok siz de daha fazla bekletmeden, e, yayınına geçelim. Video izlemeye başlayalım. Şimdi ilk yarıyı full izleyeceğiz. Ee, ilk yarı full analiz yapacağım. İkinci yarıda iki tane önemli pozisyon var. Onları göstereceğim. Nispeten zorlandığı maçlardan birisi e, Vejrgang'in. Rakibin kadrosu nispeten ucuz bir kadro. Bayağı aslında ucuz bir kadro. İyi bir savaş koydu ama rakip gerçekten. Tebrik etmek lazım. E, bayağı iyi bir oyun koydu rakip. E, ortaya ne kadrolar, hani daha beşinci dakikada maçtan çıktı Vejrgang'e karşı, Enders'a karşı. Evet. Hızlı bir başlangıç bizi bekliyor. Spoiler vereyim hadi. Bu arada sadece bir golü biliyorum. Ee, diğerlerini çok şey yapmadım. Hem biraz videonun heyecanı kaçmasın diye. Neymar'la iyi slalom. İyi top. Eusebio tek. Bu sene kesinlikle zayıf ayak skill move'un ötesinde arkadaşlar. beş zayıf ayak mı beş skill move mu diye soruyorsanız kesinlikle beş zayıf ayak. Hatta e, yani üç zayıf ayak olmaması için çok fazla şey yapmanız gerekiyor oyuncuların. İnanılmaz bitirişler oluyor. E, zaten hani kaleciler çok iyi ceza sahası içinde. E, ceza sahası dışından şutlar çok etkili. O yüzden de ne yazık ki Zayıf ayak çok daha önemli. Şimdi yine yardırıyor aşağıda Anders. Çok hızlı bir başlangıç aslında. Hani bir sıfırın üstüne hemen ikiyi de bulmaya çalışıyor. Çok baskılı oynuyor. E, R iki ile baskıyı, yani şey daha doğrusu plase tuşuyla baskıyı çok kullanıyor. İşte o yeşil işareti görüyorsunuz. Ama bir yanda baskıyı iyi kırıyor rakip. Fekir'i çok etkili kullandı bu maç. Gerçekten Nabil Fekir bir bir. Bir dur diyor rakip. Rakibin kim olduğunu bilmiyorum. Pro oyuncu falan da değil. Yani sadece <laughs> hayatta kalmaya çalışan bir oyuncu. Ama iyi oynuyor. Tebrik etmek lazım. Evet, Nabil Fekir olay adam bir bir yaptı skoru. Bu muhteşem kadroya karşı. Anders biraz sinirlendi hızlı gol yediği için. Sert hemen hızlı başlamak istedi ama olmadı. Durmadan arkaya paslar tabii ki kovalanıyor. Rakipte de ve e, açıyor Anders oyunu, onu gördüm. Yani oyunu biraz böyle açıp uzun toplar, sağdan soldan uzun topları çok kullanıyor. Yani mantıklı da bir taktik aslında. Niye yapılmasın? Okey. Şimdi soldan geliyor Sterling'le. İçeriye dönme güzel. Uzak plase çok iddialı bir şut ama neredeyse gol oluyordu. Nabil Fekir'in sağ ayağıyla etkili bir şut. Ama gol olmadı. Ama rakip kesinlikle ben tehlikeli bir adamım, ben boş adam değilim belli ediyor. E, ters yani reverse elastikoyu çok kullanıyor. Normal elastiko'nun ters yönüne yaptığınız elastikoyu çok kullanıyor Anders. Bunu da söylemem gerekiyor. Durmadan tabii ki o kaleye karşıdan bakan bir şekilde iki tane sağlam forvetinizden birisini buluşturduğunuz zaman iyi şut çeken kartlar olması lazım bunların. Ee, çok büyük gol tehlikesi yaratıyorsunuz. Bakın durmadan rakip Fekir'i alıp uzak köşeye plase düşünüyor ve zayıf ayağıyla düşünüyor bunları bir de Fekir'in. İlginç. Demek ki işe yarıyor ama. Neymar iyi bekledi. Ortalar bu sene etkili ve evet zamanlamalı bitiricilik hele kafada çok etkili. Mbappe zaten kafa topu kaybetmiyor asla. Ee, yani biraz üzen bir gol açıkçası. Mbappe'den çıkıp öyle bir kafa golü yemek birazcık rakibin canını acıtmıştır. Hele de topu direğe vurduktan sonra iki bir. on altıncı dakika çok hızlı bir maç. Çok yüksek tempolu, eğlenceli bir maç. Özellikle bu maçı seçtim. Ee, bütün maçlara baktım aslında bu hafta sonki. Ee, ama bu maç sizin hoşunuza gidecektir diye düşünüyorum. Evet, presi açtı bakın. Takım presini çok kullanıyor. Ama rakip de çok güzel ters toplarla çıkıyor. Çok büyük bir e, counter aslında bu. Kontra. Takım presine atılan ters uzun çapraz paslar. Ama iyi ver kaç ve devamında da gol geliyor Bernardo Silva. İnanılmaz bir savaş koyuyor ortaya. Matador gol sevinci galiba. Bernardo Silva inanılmaz ucuzlukta bir kart. Pozisyonsuz bir kart bence biraz. Yavaş olduğu için e, hücuma gitmiyor. Çok hücumda oynatamıyorsunuz. on numara kısmında en azından. E, savunması da olmadığı için orta sahada oynatamıyorsunuz ama kullananlar kullanıyor. Yine Neymar'ı kanadından gelişiyor genelde hücumlar burada.
İyi ver kaç. Aşağı döndü, alamadı ve iyi koyduk e, müdahaleyi. Şimdi Bernardo ile bekliyor koçları ama Fofana, Fofi bizim de muhteşem yayınlarımızdan bileceğiniz Fofi, uf, inanılmaz bir plase bu arada gerçekten. Zamanlamalı bitiricilik yapmadı diye gördüm ama işte buralarda pres çok arttırdı. Fofana ve Vieira ile nefes aldırmıyor. Iy, çarpıp giriyordu, yazık olurdu gerçekten. Ya bir de şöyle bir durum var. Mesela ben de öyle oynuyorum. İşte Kante, Fofana gibi ikililerle oynuyorum. Herkes çok defansif değil mi abi diyorlar. Aslında bence iyi. Çünkü diğer dört oyuncu çok hücumcuysa e, o iki kişinin şey olmasında bir problem yok. E, böyle daha defansif oyuncu olmasına gerek yok ki. Fofana'nın şutu falan da var. Evet. Buralarda yine çıkmakta zorlandığı. Bak, çıkmakta zorlanıyorsan abi rakip inanılmaz. Maldini ile nerede pres yapıyor? <laughs> Bu preslerde şey yapıyorsan oyunu açıp beklerini kesinlikle hücuma çıkarman lazım. Yoksa imkanı yok, nefes alamıyorsun ve direkler devam ediyor. Anders şanssızlığı üstünde sakin kalmayı başarıyor ama bu dakikalarda ben olsam bir şeyleri bir yerlere fırlatıyordum çoktan. <laughs> Olsun. Evet, Bernardo, Sterling, rakip sakin bir şekilde artık çıkmaya çalışıyor ama Vieira her yere okuyor. Maldini bildiğin orta sahanın ortasında oynuyor şu an maçın başından beri. İnanılmaz bir presli, nefes aldırmayan bir oyun tarzı var Anderson. Evet, yine okudu rakibin pasını. Yani pası okursanız inanılmaz tehlikeli oluyor. Çıkarken kaptırılan toplar bitiriyor ve yine bir zamanlamalı bitiricilik. Yine bir zayıf ayak, yine bir ceza sahası dışı plasesi ama bu sefer Brezilyalı fenomen Ronaldo. Biz de çok yakınız almaya ama bu versiyon değil, bir gariban versiyonunu, fakir fukara <laughs> versiyonunu almaya çok yakınız. Sadece yüz K kaldı galiba, bu hafta alacağım. E, iki milyon o da neredeyse iki milyonluk bir değeri var. R T G serimizde almaya çok yakınız onu. Bugün yayında alırım gibi duruyor. Bakalım. Tabi yayın videonun yüklenmesinden sonra olacak. Evet, güzel verkaç. İşimize dönelim. üç iki maç. Ortaları çok deniyor Anders gördüğünüz gibi. Geçen senelerde hatta son birkaç senede FIFA'da hiç olmayan bir şeydi bu ortalar ama iş yapıyor. Hatta gol de attı Anders. Yine bir reverse elastico. Ronaldo'nun ayılığı tamamen ama Pop. Düşük kimya Pop. Kalede ben buradayım diyor. O da ilginç. Wesley Fofana değil, Seku Fofana. Yine bir orta. Bakın bu şeyler çok etkili. Bak bunu durdurup söylemem lazım. Şuradan açılan ortalar, şöyle şuralarda açılan çapraz arkaya orta inanılmaz etkili. Hatta şöyle bir korner taktiği de var. Hızlıca bahsetmek istiyorum. Korneri yakın veriyorsunuz pasa adam çağırıp. Pastan şuradaki adama veriyorsunuz. Oradaki adamdan tekte L bir üçgen atıyorsunuz. Gerçekten tehlikeli bir korner taktiği. Lütfen deneyin. En az üç iki seferden birisi gol oluyor. Bunu bakın doğru, doğru uygularsanız tekrar söylüyorum. Yakın çağırdın korneri. Gelen ilk oyuncuya şu çaprazdaki adama verdin kısa pasla. Topu kontrol etmeden, hiçbir şey yapmadan L bir üçgenle tek de arkaya aşırdığın zaman illa oralardan birisi gol pozisyonuna sokuyor sizi arkadaşlar. Bunu denemenizi rica ediyorum. Evet, otuz altıncı dakikadayız. Devam ediyoruz. Güzel kontra. Offside'a düşmemek için bekledi Sterling ama biraz savunma yerleşti. Maldini ile nerede oynadığına bakar mısınız ya? Maldini gerçekten bir defansif orta saha gibi oynuyor. Vieira ve Fofana'nın önünde oynuyor. Biraz riskli, evde denemeyin diyeceğimiz tarzda bir hareket ama işte kendinden daha kötü olduğunu hissettiğiniz rakiplerde bu pres çok fark yaratıyor oyunda.
Anderson'a da iyimser paslar deniyor arada. Ama işte önemli olan şu Vieira, Fofana ve Maldini presi bu maça damgasını vurdu. Bir de yani Eusebio ve Ronaldo plaseleri. Tabii ki kadronun önemi var ama yine de hani yapmasını, neleri yapmak istediğini çok net belli ediyor oyun tarzında Anderson. Bazen biraz fazla abartı oluyor işte bu tarz. Çünkü o müdahaleyi doğru yapamazsanız arkada tehlikeli pozisyonlar verebiliyorsunuz. Eusebio iyi bekledi orada, vücudu koydu. Mbappe ile Neymar'ı kanatlarda kullanıyor. dört dört ikide normal hızlı iki tane kart zaten. O da bakın rakibin presini hissettiği an aynı şekilde bekliyor. Kanatları açıyor oralardan uzun toplar. Çok etkili. üç iki tam ilk yarının sonuna gelirken ilk yarının tam başında bir gol atmıştı Anders. Ve yine çok iyi bir Fofana presi. Çok güzel bir pas. Eusebio kaleciyi de geçiyor ve bir anda dört iki yapıyor maçı. Ee, yani rakibi iyi savaştı. Pozisyonları da girdi. Anders daha çok girdi ama rakibin de kesinlikle e, pozisyonları, şansları vardı elinde. Keyifli bir ilk yarıydı. Anders ama neleri iyi yaptığını, neleri risk aldığında bazen sıkıntı yaşadığını görmüş olduk bu yarıda. Şöyle bir durduralım. Yani üç buçuk gol beklentisinden dört gol, sıfır nokta dokuz gol beklentisinden iki gol gelmiş. on şuta üç şut. Kesinlikle bir dominasyon görüyorum burada. dokuz müdahaleye sekiz, yedisi başarılı, beş. Ee, offside yok hiçbir tarafta. Şut ortalaması. Paslar da yüzde seksen dokuza seksen altı galiba. Yani gayet güzel, keyifli bir yarı. Şimdi ikinci yarıdaki önemli olan major olaylara götüreyim sizi. Bütün yarıyı izletip canınızı sıkmak istemiyorum. İkinci yarı daha bir sakin, kontrollü geçiyor. Evet. Korner pozisyonu. Hatta bir dakika, şu korneri bir tık daha geriden alacağım. Aynen. Şurada güzel bir hücum var çünkü. Şimdi burada topu kapıyor Anders. Theo Hernandez'e, Theo'dan Eusebio'ya. Şimdi burada çok güzel bir hareket yapıyor Anders. Beklemediğim. Tam neredeydi onu hatırlamaya çalışıyorum. Oo, bu da güzelmiş. Güzel dribbling. Galiba birazdan gelecek o. Şimdi kornerdeyiz. Pas kullanılıyor korner. Fofana. İşte bakın bahsettiğim taktik. Adam çağırmadan da yapılıyor. Ee, adam çağırınca biraz daha iyi oluyor diye biliyorum ben ama emin değilim. Ee, bu taktikle kolay bir şekilde kullanabilirsiniz e, o ortayı. Şimdi söylediğim pozisyon gelecek galiba. Burada yine iyi bir pres. Fofana değil, Vieira iyi okuyor topu. Bakın. Şimdi burada iki seçenek var. Bence şu pas riskli, şuraya inmek daha mantıklı gözüküyor ama Anders o pasın geçeceğini biliyor ve e, çok doğru bir tercih aslında. Bu golün gelmesine sebep olan tercih o. Gördüğünüz gibi bakın, hatta bir saniye daha da gecikiyor bir. Tam durdurduğum yeri söyleyeceğim şimdi size. Bakın burada iyi pres. iki secondary man, ikinci oyuncu presi. Bakın artık burada ball rolling'i yapınca ne demek biliyor musunuz ball rolling? Ben topu ortadan, kenardan içeriye çekeceğim ve Brezilya Ronaldo'nun önüne atacağım gibi hissettiriyor. Bakın bekliyor. Artık burası bomboş yani. Tamamen burası gibi duruyor değil mi pas? Ama işte hayır, o buraya atıyor ve tekte oraya dönüyor. Aslında kaliteli bir fark. Gol olmuyor ama çok doğru bir tercih ve burada golü de hazırlayan tercih oluyor. Yine aynı şekilde yakın bir pas. Yine bakın aynı taktik ve gol geliyor.
Maldini. İnanılmaz oynadı bu maç gerçekten. Savunmada dehşetli bir de gol atmış Maldini. Yani maçın adamı desek yeridir. İnanılmaz presleri vardı Maldini'nin. Ee, rakip burada pes etmiyor. beş iki maç. Ee, bir pozisyon daha göstermek istiyorum size. Evet. altmış sekizinci dakikadayız. Rakipte bir pause var. İyi kaçtık arkaya. Orada bir Varane'ı biraz iyi çekemiyor ve Nabil Fekir'den aşırtma geldi, olmadı. İyi bir pozisyonda aşırtmaya gerek var mıydı emin değilim. Donnarumma bu arada oyundaki en iyi kaleci olabilir. İkonlarla bilmiyorum ama ikonlar hariç oyundaki en iyi kaleci bence. Navas, Kante, Bernardo, Bernardo'dan Llorente'ye. Fekir güzel paslaşma. Sağ ayak ya, bu zayıf ayakla bitirişler <laughs> herkeste çok popüler bu maç. Ama o kadar göründüğü kadar kolay değil ve beş üç. Ee, güzel maç. Son bir maç sonu istatistiklerine de kısaca bir bakalım istiyorsanız. Zaten maçta bu skorla bitiyor olması lazım yanlışım yoksa. Yine bir şeyler kaçırıyor son <laughs> saniyelerde galiba Anders. Vieira, Eusebio iyi paslaşmalar. Ronaldo vurdu. Kaleci sonra direkt ve maçın da sonuna geliyoruz. beş üç iyi bir... O bitmemiş maç, pardon. Bitmeyen maç yapmışlar. Oha iki dakika. Evet tamam artık yeter çünkü. Ama bak maçın sonunda bile aynı taktiği yapıyordu. O kadar ezberlemiş. Bütün kornerleri aynı şekilde kullanıyor. Anders beş üç biten maçta yüzde elli sekiz topla oynamış. on dokuz şuta sekiz şut. Şaşırtıcı bir şekilde pası daha az yapmış. Hani harfleri karıştırmıyorsam bu da şey olması lazım. Kelimeler karışmıyorsa daha az pas yapmış. İlginç bir şekilde. E, ama topu ayağında tuttuğu bir kesin. E, yani beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu seriye devam edeceğiz. Diğer büyük profesyonel oyuncular, tanıdığımız Türk oyuncuların da e, maçlarını inceleyip yorumlamaya çalışacağım elimden geldiğince. E, güzel oluyor yani bizden iyi oynayan oyuncuları izleyip bir şeyler çıkarmak keyifli oluyor. E, geldiğiniz için çok teşekkürler. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere ve son olarak iyi günler.